Daha önce henüz yazılmamış bir hayat hikayesinin yazılma aşamasına tanık oldunuz mu? O halde başlıyoruz. Bu bölümde tarihin en önemli buluşlarından biri olup yapısı gereği birçok ürüne de ilham kaynağı olan tekerleği konuşacağız. İcat edildiğinden bu yana bin yıllardır tekerlek eminim sizde de değişmeyen yapısıyla kolaylık için kullanılmaktadır. Merhaba iki bin iki yüz kırk sekiz. Ben Erdinç Kalkan. Zamanlar arası yolculuk vasıtasıyla size konuşma dilini aktaran ilk insanım. Elbette kamera ve internet icat edilmeseydi belki de önce kamera veya internetin icadı için ömrümü adayacaktım. Tabi öncesinde yazının icadının da önemli bir payı olduğunu söylemeliyim. Ama konuşmaya ilk ne zaman ve nasıl başladığımızı hiç konuşmuyoruz. E tabi sizinle bunları da konuşacağız. Çoğunlukla sizinle nasıl konuşacağımı ve size nasıl hitap edeceğimi anlamaya çalışıyorum. Aramızda iki yüz yetmiş altı yıl olsa da sizden sonrakilerle daha da uzayacak bu aralık. Bu nedenle size şaka yapamıyorum. Çünkü şakalarımızı anlamanız mümkün olmayabilir. Çünkü bize göre oldukça değişik kültürlerde yaşıyor olabilirsiniz. Neyse, bir bölümümüzde mizah anlayışımızı da konuşuruz elbette. Ama bu bölümümüzde konumuz tekerlek olacak. Çünkü geçtiğimiz günlerde tekerlekle ilgili bir yeniliğin haberi açıklandı. Bu yenilikte dünya tarihine damga vuracak olan devrim niteliğindeki bir proje duyuruldu. Bu projeye göre tekerlekler artık havasız olacakmış. Ancak havasız lastik teknolojisini biz bugün zaten el arabasından tekerlekli sandalyeye kadar birçok alanda kullanıyoruz. Aslında havasız lastikler iki binli yıllardan sonra kullanılmaya başlandı. Hatta birçok alanda yerleşik düzene bile geçti. Ancak projeye göre benim yaşadığım şimdilerde birkaç yıl içinde tekerlek kullanan araçların birçoğunun tekerlekleri artık havasız olacakmış. Eğer sizlerin kullandığı tekerleklerin tamamı havasız ise bunu Michelin sağladı. Michelin günümüzde dünyanın en büyük ikinci lastik üretici firmasıdır. Bu projeyi de haliyle Michelin açıkladı. Dolayısıyla sizler havalı tekerlekleri de belki kullanmıyor olabilirsiniz. Aslında kullanım açısından rahatlayacaksınız. Çünkü havalı tekerlekler sıklıkla patlayabiliyorlar. Ya da birileri işinizi engellemek için patlatabiliyor. Yine de dünyanın en önemli buluşu olan tekerleğin havalı olanını sizler dünyanın birçok yerindeki müzelerde muhtemelen görebilirsiniz. Elbette ben ve ekibim de sizlere birkaç orijinal havalı tekerlek bırakmış olacağız. Havasız lastik teknolojisini konuşmuşken günümüz uçak tekerleklerine de değinmek isterim. Onlar havalıdır. Fakat uçak tekerleği nitrojen gazı ile doldurulur ve asla patlamayacak güçte tasarlanır. Nihayetinde bu tasarım oldukça maliyetlidir. Dolayısıyla tekerlek kullanan kara araçlarının lastiklerinin büyük bir kısmı da havalıdır. E tabi maliyet yüksek olunca uçak dışındaki araçların tekerlekleri daha basit bir üretimle yapılıyor. İşte bu havalı tekerlek kullanımı önümüzdeki elli yıl içinde tamamen yok olabilir. Bakalım bizler görecek, size bu değişimi de yaşarsak göstereceğiz. Bu arada hatırlarsanız birinci bölümde size bir soru soracağımı söylemiştim. Yok yok, şimdi soracağımdan değil, unutmadığımı söylemek istedim. Biliyor musunuz, sizinle sohbet etmeyi seviyorum.
Ben böyle yazıyor, çiziyor, konuşuyorum. Bir olasılıkla siz beni tanıyorsunuz. Ama neredeyse hiçbir olasılıkla ben sizi tanımamış olacağım. Yine de iki bin iki yüz kırk sekiz ve sonrasına bir mesajım olacak. Neden sizi seçtiğimi de merak ediyor olabilirsiniz tabii ki. Gerçi sizin yaşadığınız şimdilerde çok sonraki bölümlerimizi de izleme fırsatınız olduğu için birçoğunuz biliyorsunuzdur. Tabii bunu henüz dokuzuncu bölümümüze kadar konuşmamış olsak da konuşacağız. Mesajım şöyle olacak. Bir gün siz de öleceksiniz. Doğan her bebeğe ölümü anlatın. Güneşe ve aya bakın. Şimdilik mesajım bu kadar. Bugünlerde gündüz vakti İzmir'de hava sıcaklığı otuz beş ila otuz sekiz derece aralığında değişiyor. İmbat yeli günün birçok saatinde varlığını gösteriyor. Dünyanın bazı yerlerinde yağmur yağıyor. Bazı yerlerinde ise fırtınalar kopuyor. Bugün miladi takvime göre yirmi Temmuz iki bin yirmi iki Çarşamba günündeyiz. Geçtiğimiz haftalarda dünyanın gündeminde ise Japonya'nın suikast sonucu hayatını kaybeden eski başbakanı Shinzo Abe vardı. Suikastla ilgili soruşturma hala sürüyor. Evet, bakalım bu havasız lastik teknolojisi bize ne kazandıracak? Sürçülisan ettiysek affola. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.